Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masaüstü simgeleri, yani şu bu bilgisayar e, nasıl eklenir veya nasıl kaldırılır bunu göreceğiz. İsterseniz videomuza geçelim. İlk öncelikle e, şöyle masa üstünüze sağ tık yapın. Sonra buradan kişiselleştireyim. Şimdi ben böyle göstereceğim. Bir başka tane e, taktiği de var bu şeyin. Bakın burada arka plan sekmesini açacak. Buradan temalar deyin. Ve buradan masaüstü simge ayarları deyin. Mesela bakın şimdi burada sadece bu bilgisayar var. Bu bilgisayar ve geri dönüşüm kutusu. Buradan istediklerinizi seçip veya kaldırmak istediklerinizi seçip e, şey yapabilirsiniz. Ekleyebilir ya da kaldırabilirsiniz. Bakın ben mesela bu bilgisayarı şimdi kaldırdım buradan. Ama bilgisayarı açtığımda gördüğünüz gibi şuraya bir simge geldi. Eğer ağı açmak istiyorsam ağa tıklayıp uygula diyorum. Denetim masasını istiyorsam tıklayıp e, şey diyorum, uygula. Kullanıcı dosyalarında da uygula dedim. Bakın şimdi burada gördüğünüz gibi geldi. Şimdi buradan istemediklerimi kaldıracağım ben. Denetim masası açık kalsın. Evet, gördüğünüz gibi kaldırabiliyorsunuz bunu. Çok basit bir şekilde kaldırdık. Evet, şöyle yapalım. <clears throat> Evet, e, bu temaları başka türlü yollarla da açabiliriz. Başlat menüsünde ayarlar vardır. Buna tıklayıp buradan şöyle gelip e, kişiselleştirme deyip buradan temalar kısmına geri gelebilirsiniz. Veya arama yerine temalar ve ilgili ayarlar yazdığınızda yine temaları götürecektir size. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı, videoma like atmayı ve istediğiniz videoları yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.